Bahçeköy, Türk filmlerinin birçoğuna ev sahipliği yapmış bir mekan.
Tarihi mekan. Evet, doğrudur. Orada da örneklerini görebiliriz.
Trik Trek, Bahçeköy, ring, kolay yürüyüş efendim.
Bak.
Biz onun için geldik buraya.
Bugün çok kolay olacak. Yani fazla uzatmak istemiyorum. Ee, hava güzel ama e, kondisyon korumak yürüyüşü diyelim.
Nem yüksek mi? Nem bayağı var.
Nem yüksek. Yüksek bayağı var.
Acaba sinek var mı?
Ee, <laughs> doğa bu. <laughs> Doğada doğallığında kabullenelim her şeyi.
Şimdi özellikle defne yaprağı koparsın grup. Bunu yürüyüşe başlamadan tembihleyin. Ve onlar silecek vazifesi yapsın.
Sinekler at geçmişse sinek olur. Buralarda şu anda henüz daha başlamadı.
Şu an daha başlamadı diyoruz.
Ee, öğleden sonra biraz sıkıntı yaşayabiliriz.
Bir de rüzgar varsa sinek olmuyor. Rüzgar yoksa sinek oluyor.
Ee, geçeceğimiz yerde hafif bir esinti olacağını düşünüyorum.
O zaman sinek yok diyoruz.
Yani
Grup bugün bir hayli kalabalık.
beklemiyordum ama kalabalık karşılıyorum.
Teveccüh.
Geç ilan ettim. Ee, günaydın, günaydınlar.
Pınar burada, Kezban burada. Uzun süreden sonra Kezban ilk defa geliyor.
Kezban, evet Kezban'ı görüyorum. Ee, işte klasik arkadaş.
Kezban evlendi biliyorsunuz.
Öyle mi?
Ama Yusuf yok. Eşi gelmemiş.
Yusuf olmasa da
Yusuf yok efendim.
Evlendi mi Kezban?
olmasa da biz
Kezban evlendi, evet.
Kız Kezban.
Nikah şahidi kim biliyor musunuz?
Yok.
İsmail.
Aa, o şaşırmadım.
İsmail Gül.
Ona şaşırmadım.
o zaman kendisine dön de <laughs> kutlayalım.
Ona şaşırmadım.
Efendim onlara bizler mutluluklar diliyoruz.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Uzun bir süre sonra Bahçeköy'de Mehmet Ali'nin etkinliğindeyiz.
Evet, kesinlikle.
Nem var.
Var.
Dedim ki Mehmet Ali'ye sinek var mı?
Var.
Rüzgar varsa sinek olmaz.
Var var.
Var ama maalesef var.
Var. Biz giriyoruz ormana, var.
Ben de dedim ki yürüyüşe başlamadan önce gruba tembihleyin. Herkes defne yaprağı alsın, ağacından koparsın.
Ben şeyi buldum. Ahmet'le girişimize bak böyle yapıyoruz.
İşte onu defne yaprağıyla yaparsanız daha isabetli oluyor. Geçen hafta ben Orhan'la yürüdüm. Defne yaprağı aldık.
Biz de geliyoruz, hani yürüyoruz, kahvaltı ediyoruz.
Bayağı fayda etti.
Arkasından zaten etkinlik yapıyoruz.
Efendim hoş geldiniz.
Ahmet'im.
O günaydın.
Günaydınlar.
Nem şu an yüzde yetmiş yedi.
yetmiş yedi.
Vallahi yandık. Rağmen çok güzel.
Ölçümlere baktık ve nem oranının İstanbul'da Bahçeköy'de bugün yüzde yetmiş yedi olduğunu tespit ettik.
Şu an ama onu da belirtmekte e, fayda var. Tabii ilerleyen saatlerde ne olacağını bilemiyoruz ama herhalde e, yükselecektir diye düşünüyorum. E, ama orman içindeyiz. Güzel bir yürüyüş olacağını tahmin ediyorum. Mehmet Ali'ye de teşekkür ediyoruz.
Evet, Mehmet Ali şu an bizi duymuyor. Davetlilerle konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Kaç tane? Nerelerdeyiz onu öğrenelim. Kamplar var mı kamplar?
Yok, e, biz yaklaşık bir ay Bodrum'daydık. Haziran ayı. Temmuz biliyorsunuz sıcaklar çoktu.
Evet.
Dolayısıyla hiçbir etkinliğe katılmadık. Ama e, tahmin ediyorum herhalde önümüzdeki haftalar bir iki kamp düşünüyoruz böyle. Butik kamp ama.
Şimdi sizler ben takip ettiğim kadarıyla her yıl düzenli şekilde Ege ve Karadeniz turu yapan çiftsiniz.
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı.
Biraz da ekonomik anlamla alakalı bu konuda.
Evet.
Ne diyoruz?
Ee,
O her şekilde fırsatlar yaratılabilir. Eskiden beş yıldızlı otele gidiyorduk. Şimdi devre mülke gidiyoruz.
Daha salaş tesisleri tercih ediyoruz.
E tabii tabii. Yani şa- istedikten sonra her şekilde şartlar oluşturulabiliyor.
Hayat her şeye rağmen yaşamaya değiyor.
Kesinlikle.
Gelin grupların içerisine sizler de bu anı yaşamış olun diyoruz.
bu çok güzel ya.
Hoş geldin. Nasılsın? İyisin. Sen bir tane on ikili kal. Herkese ben su He.
Yani evet. Çay, beleş bir çay. Afiyetle.
E, ben pencereden vuruyorum. Şey yapıyorum. Ee, metruk bir bina var. O binanın bahçesinde.
Güzel bir pazar gününden herkese öncelikle günaydın. TRİK TREK etkinliğindeyiz arkadaşlar. İstanbul'da bilindiği üzere doğa yürüyüşü yapan grup sayısı bir hayli az. Yaz dolayısıyla grupların birçoğu zaten kamp etkinliklerinde. Fakat TRİK TREK her hafta olduğu gibi İstanbul'un birçok köyünde arkadaşlar her hafta düzenli şekilde etkinlikler yapıyor. Grubu sosyal medya hesaplarından takip ederseniz TRİK TREK etkinliklerine, yürüyüşlerine sizler de katılmış olursunuz.
Şeyde, dışarıya çalışmaya çıkarken.
Derece ağaç altında.
Koyu bir muhabbet.
<laughs> Sabah evet, doğaldır. Yürüyüşün en güzel kısımları burası.
Sabah sohbeti. Sayı aldık mı Mehmet Ali Bey?
Sayı sanıyorum otuz kişiyiz ama tam e, almadık çünkü <laughs> bir araya tam gelmedik.
Net sayı alamadık.
E, burada alırız birazdan.
Evet. Kısa bir konuşma yaparız. Devam ederiz.
Konuşma, ileriki zamanlarda bir konuşma yapmak istiyorum. Bugün böyle bir durgunluğum var. Bakalım.
Biraz sanırım yorgun hissediyoruz kendimizi.
Ben şimdi size kervan
Normaldir.
Yok, yorgun değiliz ya.
şeyle Akşam
Yani sıcağın getirdiği bir bunaltı diyelim.
ben de de şey
Yani Temmuz'un sonundayız.
Hadi öyle diyelim.
Ortalarını geçtik.
ısırdığı yeri
Ağustos başlıyor. E, yoğun bir nem var. Haliyle e, ruhumuza da biraz etkileyecektir doğal.
Sirayet ediyor.
Ama gene de doğa ortamındayız. İstanbul'un en güzel yerlerindeyiz. E, ister istemez onun enerjisinden e, yararlanacağız her sefer bir şekilde.
Yaz aylarında en çok önerdiğimiz parkurlardan birisi Bahçeköy, Belgrad Ormanları ve çevresi.
Evet, yani ring yapıyoruz bildiğin gibi.
Kolay bir parkur.
Kolay, çok kolay. Ee, yani yürüyüş bile diyemeyeceğim bir şey ama e, biraz böyle e, kendi kendine doğaçlama, e, kendimizi zora sokacak çalı çırpıya girmeye çalışacağım.
Peki, bekliyoruz.
Bakalım gün ne getiriyorsa.
On, on bir, on iki, on üç,
on dört.
on beş.
on altı.
yirmi. yirmi kişi. Ha, ben otuz demişim ama yirmiymişiz.
yirmi kişi trek trekking etkinliğine geldi bugün.
yirmi kişi. Bugün yirmi kişi e, geç duyurdum. E, yürüyüş e, illa yapacaktım ama çok böyle formal bir yürüyüş düşünmüyordum. Ama e, yirmi kişilik baskı doğal olarak bir yedi sekiz on kilometre arasında bir yürüyüşü beraberinde getirir.
Yürüyüşü için en ideal rakam.
İdeal. İdeal.
Doğa yürüyüşü dendiği zaman kırklar elliler tabii ki olabilir parkurun kolaylığına göre ama
Ya artçısı, şeycisi biraz daha disiplinli bir çalışmayı gerektiriyor.
Onlar zirveden inerken bunlar zirveye doğru çıkıyorlar.
Eğer sen de benim kadar yürürsen.
Görmedik mi? Dinlenmen gerek.
Hava güzel.
Gerçekten çok keyifli.
Ama ben devreye girmesem.
Orman, neyse. İşte kahvaltı yapacakları yapıyor.
Bir cümle bozuk değil.
Çekeyim mi?
Evet, dikkat ettim.
Çünkü güzel konu değil mi?
Hayvan da korkuyor. Öte ol Ahmet, öte ol, hayvana çarpma.
İsmail versene.
Onu sen Samsun'dan getir. Yok.
Fark etmez.
Buradan böyle bir
Sallayan yok mu? <laughs> Bizi sallar mısın? Aa, galiba. <laughs> Bu müzikte yani vals yapılır değil mi? Ay, sinek konuyor. Gözüme şey yapamıyorum. Gözümün içine giriyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi salıncak var. Su kenarındayız. Eşsiz bir doğa. Oksijen depoluyoruz arkadaşlar. Belgrad ormanları ve çevresinde diyoruz ki yaz mevsiminde de olsa gelin yürüyüş yapın. Kaynaşın, sohbet edin, muhabbet edin. Ara sıra da gıybet edin. Hani Serdar Ortaç'ın meşhur şarkısı var ya, gıybet. Sizler gıybet etmek istiyorsanız gelin doğa yürüyüşü yapan grupların içerisine. Bizler her hafta farklı grupların doğa yürüyüşü etkinliklerine gidiyoruz. Zamanımız uygun olduğu takdirde kamplara da gitmekteyiz. Şimdi kısacası diyeceğimiz yok ki arkadaşlar, sizler doğa yürüyüşü yapan grupların sosyal medyada yayınlanan hesaplarını takip ederseniz bizler gibi böylesine eğlencenin içerisinde kendinize yer bulmuş olacaksınız diyoruz.
Ben sevmiyorum, ne olacak?
Vay!